Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ekim ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş yirmi üç Ekim'e kadar Terazi burcunda ve haritanızın beşinci ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Mars da bu alanda, Merkür de bu alanda geriliyor olacak arkadaşlar. Şimdi e, Güneş'in burada olması yirmi üç Ekim'e kadar olan süreçte odak noktanızın daha çok e, varsa çocuklarınız ya da yalnızsanız aşk hayatınız ya da hayatınızda biri varsa aşk hayatınızla ilgili konular e, çok ön planda olacak. Bunlar için enerji ve efor sarf edeceksiniz. Ee, yine bu alanda Merkür'ün geriliyor oluşu arkadaşlar, eski sevgiliniz, eski eşiniz, eski partnerinizin tekrar hayatınıza girmek isteyeceğini burada işaret ediyor. Veya belki siz onunla iletişime geçmek de isteyebilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Ee, yalnız arkadaşlar Merkür Retrosu bittiği zaman e, bu kişiler hayatınızdan gidecektir. Doğum haritanızda eğer Merkür'ünüz retro değilse lütfen e, bu Merkür Retrosu döneminde gelen eski sevgiliye lütfen kapıyı açmayın. Çünkü bu bir karmik hesaplaşma dönemidir. Retro bittikten sonra hayatınızdan çıkacaktır. Ama eğer doğum haritanızda Merkür'ünüz Terazi burcunda, Kova burcunda veya İkizler burcunda geriliyorsa ve açıları da eğer olumluysa e, ilişkiler konusunda aşk hayatınızla ilgili ya da yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yine e, çocukları olanlar, çocuklarınızla bir takım e, bu süreçte iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Bu Merkür'ün gerilediği alanda siz kendinizi çok rahat ifade edemiyor olabilirsiniz çocuğunuzla ya da çocuğunuz kendini size çok rahat ifade edemiyor olabilir. Karşılıklı bir iletişim sorunu söz konusu olabilir ama lütfen biraz sabırlı olun. yirmi Ekim'den sonra bu düzelecektir. Şimdi altı Ekim'e geldiğimizde ise on üç derece Terazi burcunda bir yeni ay var arkadaşlar. Bu yeni ay e, yine ilişkilerle ilgili ya da yeni bir başlangıç adına e, bir yeni ay işaret ediyor. Yeni bir ilişkiye başlamak, yeni bir flörte başlamak. Fakat burada Merkür gerilediği için arkadaşlar bu yeni ilişki ya da yeni aşk e, ilişkisi e, yeni birisiyle değil de e, geçmişte yarım kalan ya da geçmişte ayrıldığınız eski sevgilinizle söz konusu olabilir. Ama az önce dediğim gibi bu yeni başlangıç çok da verimli olmayacaktır. yirmi Ekim'den sonra hayatınızdan çıkacaktır. Lütfen bu yeni ayda çok dikkatli ve temkinli olun e, bu süreçte. Ama dediğim gibi e, doğum haritanızda eğer Merkür'ünüz işte Terazi burcunda, Kova burcunda ya da İkizler burcunda geriliyorsa bu dönemde yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Açılar da iyiyse bu sizin için muhteşem bir dönemde olabilir. Ee, yine bu arada arkadaşlar çoğunluğu Merkür Retro değil.
Büyük yatırımlar altına girmekten lütfen uzak durun. Spekülatif konulardan bu dönemde lütfen uzak durun. Bu yeni ayın enerjisiyle birlikte. Bazıları için bebek haberi olabilir, hamilelik olabilir. Bunlar da söz konusu olabilir. Şimdi bu dönemde arkadaşlar yeni bir seyahat planı yapmayın. Çünkü Merkür bu alanda gerilediği için seyahatle ilgili bir takım gecikmeler, ertelemeler, işte biletlerde yanlışlıklar, rezervasyonlarda hatalar söz konusu olabilir. Bu dönemi çok tavsiye etmiyorum. Bu yeni ay civarı belki sevgilinizle bir plan yapmak isteyebilirsiniz. Bu tip aksaklıklara dikkat edin. Eğer illa gideceğim diyorsanız da lütfen biletlerinizi, rezervasyonlarınızı iki defa kontrol edin. Şimdi hemen yeni ayın akabinde yedi Ekim'de ise Venüs Yay burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın yedinci ev alanına. Dolayısıyla ilişkilerden yana ya da evliliğinizden yana güzel, keyifli bir dönem başlıyor. Bu beş Kasım'a kadar devam edecek arkadaşlar. Şimdi bu süreçte eşinizin hayatında güzel gelişmeler olabilir ya da eğer e, küs olanlar varsa bu dönemde ilişkinizi iyileştirmek, barış, barışmak adına olumlu bir dönem. E, bununla ilgili adımlar atabilirsiniz ya da yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. Özellikle yirmi sekiz Ekim haftası, otuz bir Ekim haftası ilişkiler adına güzel, keyifli bir dönem. on dokuz Ekim akşam saat on sekiz on yedi itibariyle ise Merkür Terazi burcundaki gerilemesini sona erdiriyor. Dolayısıyla aşk hayatınızla ilgili yanlış anlaşılmalar, pürüzler ya da çocuklarınızla ilgili bir takım iletişim sorunları, partnerinizle bir takım iletişim, iletişim sorunları artık sona eriyor arkadaşlar. on dokuz Ekim akşamı saat on sekiz on yedi itibariyle ilişkiler veya işte çocuklarınızla olan kurduğunuz iletişim artık düzeliyor. Rahatlıyorsunuz bu konuda. yirmi Ekim'e geldiğimizde ise yirmi yedi derece Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek haritanızın beşinci ev alanında. Dolayısıyla bu dolunayla birlikte arkadaşlar e, Merkür de düzelmiş oluyor. Bu dolunayla birlikte bazıları ilişkileriyle ya da aşk hayatıyla ilgili önemli bir takım kararlar alabilir. Ya da çocuğunuzun hayatıyla ilgili bir takım belirsizlikler sonlanabilir, sonuçlanabilir. Yine kariyer gelirlerinizle ilgili belirsizlikler varsa bunlar netleşebilir. Ya da bir derneğe, bir vakfa üyeyseniz belki buradan ayrılmak e, isteyebilirsiniz bu dönemde. Ya da üye olduğunuz başka bir e, dernek, vakıf varsa belki buradan ayrılma kararı alabilirsiniz. E, bu süreçte yirmi üç Ekim'e geldiğimizde ise Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Haritanızın altıncı ev alanına. Dolayısıyla artık gündem maddeniz değişiyor arkadaşlar. yirmi üç Ekim'den sonraki odak noktanız tamamen iş hayatınız.
Çalışmayanlar, evde olanlar varsa bunlar da günlük rutin hayatıyla daha fazla meşgul olacak. Oldukça yoğun bir e, tempo sizi bekliyor e, bu süreçte. Yalnız arkadaşlar otuz e, Ekim haftası lütfen sağlığınıza birazcık dikkat edin. Eğer işle ilgili bir seyahat varsa yine seyahatlerde biraz dikkatli olun bu otuz Ekim haftası. Özellikle işte şehirler arası yolculuk olabilir ya da yurt dışı ile ilgili bir iş seyahati olabilir. Burada biraz dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.